Evet, TÜRKEV TV'den herkese merhabalar. Akkuş Ceyhanlı Derneğimizin piknik şölenindeyiz. Evet, burada bir ailemiz var. Evet, merhabalar, nasılsınız? Yakışıklı nasılsın, iyi misin?
İyiyiz Allah'a şükür.
Nasıl, eğleniyoruz mu?
Eğleniyoruz şu anda.
Keyifler yerinde mi?
Evet.
İyi bakalım. Evet, maşallah çocuğumuzu uyutuyoruz herhalde. Kız mı erkek mi?
Erkek.
Erkek maşallah. Biraz aksi herhalde.
Evet, durmuyor.
Uyumuyor değil mi? Evet, pikniğimizi nasıl buldunuz?
Yani güzel.
Yayladayız. Celemedin yaylasındayız. Biraz soğuk, biraz esiyor ama yaylanın özelliği de bu zaten.
Evet.
Evet. Ablacığım siz nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz elhamdülillah.
Evet. Kahvaltılar yapıldı, güzel güzel müzikler dinlendi. Şimdi de çekirdek çay keyfi yapıyorsunuz.
İnşallah evet.
Evet, buradan başkanımızdan bir isteğiniz, bir arzunuz var mı?
Başkanımızdan bilmiyorum, daha güzel şeyler yapılabilir inşallah köyümüz için.
İnşallah, inşallah.
Yol gibi mesela. Yol. Yol gibi.
Evet, yol. Evet, inanın ben Akkuş'tan buraya geldim.
Yol yapılırsa-
Su açısından su.
Ya arkadaş böyle bir yol olmaz. Ben sana söyleyeyim.
Evet, köyümüzde ne yol var ne su var. Hani hem su hem köye yol yapılırsa gayet güzel olur.
İnşallah. Evet. Genç arkadaşımız isteklerini buradan yetkililerimiz duysun. En kısa zaman içerisinde yol su olarak bize geri dönüş olsun.
İnşallah. İnşallah.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.